Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkın'ın yepyeni görüntülerimiz geldi. Seyran Pelini Evden Kovdu. Yepyeni yirminci bölüm şok olaylarını hemen sizlere bölüşmekteyim. Neler baş veriyor arkadaşlar? Herkese şok görüntüleri sizlere de aktarıyorum. yirminci bölümde neler yaşanıyor? Yepyeni olaylı fotoğraflarımız geldi. Yalı Çapkını en son görüntülerini hemen sizlere aktarmaktayım. Seyran'la Ferit boşanacak mı? Herkes üzücü bir haberimiz gelecek. Yepyeni olay yaratıcı fotoğrafları sizlere de bölüşüyorum. Diziden en son fotoğrafları kaçırmadan izlemek için kanalıma geçit edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.